Sevgili konuklar, değerli meslektaşlar, Sayın Genel Sekreterlerim, Sayın Daire Başkanlarım, Sayın İl Müdürüm, çok değerli konuklar. Bugün TURKLAB-EUROLAB Kongresi'ne hoş geldiniz. Uluslararası katılımlı bir toplantımız. Gündem sizlere ulaştığı için detaylarını şu anda söz etmeyeceğim. Ama eminim önemli konuların paylaşıldığı sunumlarda sizlerin de katkıları ve soruları toplantımızı daha verimli kılacaktır. Katılım ve katkılarınız için çok teşekkür ediyorum TÜRKLAB Yönetim Kurulu adına. İlk konuşmamızı yapmak üzere Sayın Hamit Aygül, İstanbul Tarım İl Müdürü'nü davet ediyorum. Kendisinin bir başka toplantıya katılmak mecburiyeti nedeniyle erken ayrılacaklar. Buyurun efendim.
Değerli Daire Başkanım, Avrupa Birliği'nden ve Türkiye'den programa katılan Türk Laboratuvarlar Birliği ve Avrupa Laboratuvarlar Birliği'nin değerli temsilcileri, çok kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle İstanbul'da bu toplantının yapılmış olmasından dolayı duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Tabii İstanbul, Avrupa'nın en önemli metropollerinden birisi. Dolayısıyla burada böyle bir toplantının yapılması bizleri onurlandırıyor. Ayrıca da Türkiye'de İstanbul tabii gıda sektöründe çok önemli bir noktada. Hem iş yeri bakımından hem denetim sayısı bakımından hem sahip olduğu laboratuvar varlığı bakımından çok önemli bir noktada. O nedenle dışarıdan, özellikle il dışından ve yurt dışından gelen misafirlere hoş geldiniz demek istiyorum. Gıda güvenilirliği alanında bakanlığımızca tüketici sağlığının ve menfaatlerinin en üst düzeyde korunması, multidisipliner bir yaklaşım ve farklı meslekler arasındaki işbirliğinin sağlanması, hatanın yerinde tespiti ve gerekli önlemlerin alınması, son ürün kontrolü yerine sistemin kontrolü anlayışının benimsenmesi ve uygulamasına önem verilmektedir. Bu aşamada gıda kontrol laboratuvarlarının önemi de ortaya çıkmaktadır. İstanbul Türkiye'mizi birçok konuda temsil etmekte olduğu gibi laboratuvar sektöründe de en yüksek temsili sağlamaktadır. Bakanlığımız kuruluşu olan Gıda Kontrol Laboratuvarımız şu anda akredite olup 106 personeliyle İstanbul'umuza ve Türkiye'ye hizmet vermektedir. Yine özel sektörde 32 tane özel laboratuvar, Çok önemli bir çalışmalar yapmaktadır. Yaklaşık olarak 1800 personel ile İstanbul'da gıda sektöründe çok önemli hizmetler sunmaktadır. Tabii geçtiğimiz yıl ilimizde 42 bin aşan analiz sayısıyla bu rakamın, bu durumun önemi bir daha ortaya konulmaktadır. 2015 yılı itibariyle Türkiye'de toplam 682 bin gıda işletmesi bulunmaktadır. Bunların yaklaşık %16'sı yani 110 bin tanesi İstanbul'dadır. Bu rakam da yine çok önemli bir rakam. Geçtiğimiz yıl tabii biz İstanbul'da yaklaşık olarak 106 bin denetim yaptık ve bu denetimler sonucundan da yaklaşık olarak 42 bin analiz gerçekleştirildi. 2015 yılında da İstanbul'da şu ana kadar İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü olarak 93 bin denetim yapmış bulunmaktayız. Tabii denetimlerimiz daha çok risk esaslı olarak yapılmaktadır. Yani rastgele her yere istediğimiz zaman gitmek yerine risk esaslı ürünlere ve işletmelere daha çok ağırlık vererek denetimlerimizi sürdürmekteyiz. Bu seneki hedefimiz de inşallah 120 bin denetim gerçekleştirmek. Tabii bu denetimler ve analizler esnasında laboratuvarlarımızla, laboratuvardaki uzmanlarımızla tam bir işbirliği içerisinde, koordinasyon içerisinde çalışmaktayız. Dolayısıyla bir bütüncül yaklaşımla bu konu ele alınarak analizler çok sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yapılmakta ve sonuçlandırılmaktadır. Burada tabii bu konferansta Türkiye'deki ve Avrupa Birliği'ndeki laboratuvar sisteminin analiz metotlarının veya analiz durumunun incelenmesi imkanı doğacak. Dolayısıyla belki yeni kararlar alınacak, yeni çözümler ortaya konulacaktır. Bir de sektörün durumu belki gözden geçirilecektir. Dolayısıyla çok önemli bir toplantı olduğunu düşünüyoruz. Programın çok başarılı geçmesini, ilimize, ülkemize ve Avrupa Birliği'ne hayırlı olmasını diliyorum. Tüm katılımcıları İl Müdürlüğüm ve şahsım adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cümleten hayırlı günler.